Efendim, İstanbul Emniyet Müdürlüğü Suriye uyruklu iş insanlarını tehdit ederek dolandırdığı iddia edilen ve aralarında polis memurlarının da olduğu altı kişiye operasyon düzenledi. Operasyonun adresi Esenyurt'tu. İş insanlarını evlerinden alıp tehditle para isteyen çetenin akıl almaz tezgahı operasyonla ortaya çıkarılırken gözaltına alınan altı şüpheli mahkemeye sevk edildi. Suriyeli iki kişi tutuklandı, iki polis adli kontrol şartıyla serbest kalırken açığa alındı. Diğer iki polis ise serbest bırakıldı. Şüphelilerin suçüstü yakalandığı anlar cep telefonu kamerasına yansıdı.
Önce hakkınızda soruşturma var diyerek korkuttular, ardından para istediler. Aralarında Suriyelilerin ve polislerin olduğu dolandırıcılık çetesi suçüstü yakalandı.
Para burada, iç cebinde.
Onu bana bıraktı diyor, polis bana alıyor.
Çekin şeyi.
Dolandırıcılık olayının ilki İstanbul Avcılar'da yaşandı.
İki polis memuru yirmi Şubat gecesi Suriye uyruklu iş insanının kapısına dayandılar ancak ellerinde hiçbir resmi evrak yoktu. Dışarı çıkan iş insanını önce ayaküstü sorguladılar, ardından da alıp götürdüler.
İş insanının iddiasına göre polisler o gece kendisini tehdit ederek para istedi. Çete bir süre sonra hedefine başka bir Suriyeli iş insanını aldı. İlk iletişime geçen de başka bir Suriyeli oldu.
Müvekkilimize yarın iş yerine gitme. Yarın iş yerine gidersen Göçmen Kaçakçılığı Şube Müdürlüğü'nden gelecek olan dört tane polis memuru seni alıp götürecekler, tutuklayacaklar, hatta işkence edebilirler. Sakın iş yerine gitme, bana güven, göreceksin geldiklerini diyor.
Aynı polisler yine devreye girdi. Tehdit ettikleri iş insanının iş yerine giderek gözdağı verdiler.
Ertesi gün iş insanının cep telefonu bir kere daha çaldı. Karşıdaki ses aracılık yaptığını söyleyen Suriyeli şüpheliydi. Polis ekiplerinin soruşturmayı kapatmak için elli bin dolar istediklerini, kendisinin ise yirmi bin dolara onları ikna edebileceğini söyledi.
İş insanı teklifi kabul etti ama soluğu savcılıkta aldı. Başına gelenleri anlattı. İş insanına seri numaraları alınan paralar verildi. Buluşma yerinde polis ekipleri de hazır bulundu. Suriyeli iki şüpheli parayı teslim aldığı anda suçüstü yakalandı.
Onu bana bıraktı diyor.
Seri numaralarını biraz göstersene iki tanesi.
Soruşturma derinleştirilince Suriyelilerle işbirliği yapan dört polis de gözaltına alındı. İkisi ifadelerinin ardından serbest bırakılırken adliyeye sevk edilen iki Suriye uyruklu şüpheli tutuklandı. Açığa alınan iki polis memuru da adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Çekti mi kanka? Seri numarası.